Alerjik reaksiyon başlatabilen maddelere alerjen denir. Vücudumuz alerjen isimli bu yabancı parçacıkları tolere edemediğinde ya da tepki verdiğinde alerji ortaya çıkar. Polen, ev tozları ve evcil hayvan alerjenleri yaygın alerjen örnekleridir. Bunlar normalde zararsızdırlar. Ancak alerjisi olan kişide bağışıklık sistemi alerjeni tehlikeli, zararlı olarak görür ve haddinden fazla immün reaksiyonu tetikler. Normal bir insanda bu tepki minimum düzeydedir. Alerjik rinitten muzdarip olanlarda ise immün sistem hücreleri çok fazla tepki verirler. Bu şiddetli tepki sonucunda salınan histamin ve diğer medyatörlere bağlı oluşan yoğun enflamasyon ile burun mukozasında şişme, mukus üretiminde aşırı artış meydana gelir. Akabinde burun akıntısı, burun tıkanıklığı, burunda kaşıntı ve hapşırma gibi klinik semptomlar gelişir.